Evlenmeden cinsellik olur mu?
Ama bu soruyu beklemiyordum.
<laughs> Aa, ne oldu?
Tabii ki de olmaz. Bence olmaz.
Olmaz. Şu anki kızların çoğu evlenmeden hani o cinselliğe giriyor. Ne demek istersin bu insanlara?
Bu bu çok yanlış bir şey. Bir kere evlenmeden önce ilişkinin birçok riski var. Hani bunları tek tek burada anlatamayacağım için.
Özel konular.
Ee, işin hem ahlaki hem dini boyutu var. Ben inançlı bir insanım. Ailem beni böyle yetiştirdi. O yüzden evlenmeden önce ilişkiye ben şahsımca karşıyım.
Çok güzel yetişmiş maşallah. Olmaz yani, değil mi?
Kesinlikle olmaz.
Şunu söylemek istiyorum abi. Eski topraklar on numara sadıktı. Şu ankilerine bakıyorsun. Direkt sana sorduğu cevap evin var mı? Araban var mı? Böyle tiplere ne diyorsun? Kendi fakir, zengin koca istiyor.
Ya bir kere herkes dengine ve ehline gelince iyi olur.
Davul bile dengin dengin demişler, değil mi?
Aynen öyle. Yani sen hani nesin ki karşından da o kadar çok fazla bir şey bekliyorsun.
Karşından onu bekliyorsun.
Mutsuz evliliklerin temelinde de bu tarz uç beklentiler yatıyor diye düşünüyorum.
on numara konuştu. Düşmek, düşmek üzereyim. Ben şu an düşmüyorum. <laughs> Arkadaşlar sizce evlenmeden cinsellik olur mu? Bir yorum bölümüne yazalım. Hesabı takip etmeyi unutmayalım. Sizleri seviyorum.
Bay bay.